Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle online kafa topu oynayacağız. Yanımda Emre var.
Merhaba arkadaşlar.
Ee, şeyli olacak, e, neyle olacak lan?
Cezalı.
Cezalı olacak.
Nar ekşisiyle.
Cezamız nar ekşisiyle sirkenin karışımı. Neden nar ekşisi de var?
Aynen.
Çünkü sirke şeffaf olduğu için siz buna yorumlarda derseniz ki bu su. Hiç su da falan değil. Nar ekşisi de koyduk belli olsun diye. Şimdi ee, arkadaşlar diyoruz. Sezona basacaktım lan yanlışlıkla. Emre Sanlı yirmi bir yapmışsın. Şöyle altmış yapıyoruz. Şöyle sarı yapıyoruz. Şöyle on yapıyoruz. Tamam.
Evet. Evet, başlayalım arkadaşlar.
E kanka siz fenden hangi konuya geçtiniz? Maddenin tanecikli yapısına geçtiniz mi?
Yok, geçtik biz onu.
Oraya geçtiniz mi ya?
Geçtik. Geçtik.
Harbiden geçtiniz mi lan?
Geçtik.
Oğlum biz daha yeni geçtik oraya. Katı sıvı var.
Ya abi şeyi seçemedim ya.
Seçemedim mi?
Seçemedim. Neyse. Olsun, üç maç yapacağız. Bunu yani bunu da alacağım için sıkıntı yok.
Oo.
Bir sevin.
<laughs>
Şişe.
Lan.
Şişeleri kırarız.
Emre Göztepe için. Emre Göztepe.
O ne biçim gol be? Oo, tamam.
Ya oğlum. Düzgün oynasana.
Yani. Ya yenileceksin gideceksin Ayaz, defol git başımdan ya.
Kendi kendi karnına gol atıyorsun lan. Pabucu. Pabucu. Oğlum yalnız bir şey diyeceğim lan. Bak. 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 Ah. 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 Girecek alan artık. <laughs>
Hmm.
Evet arkadaşlar, ilk maçı ben aldım. Kapat şu reklamı. Bende de çıkacak bak şimdi. Ha, çıktı. Şimdi bas, bassana. Kanka hiç şeyin yok yani. Şansın yok. Hatta ben sana hadi lan bunu da almıyorum hadi. Hiç almadım ben hatta bu sefer, hadi bakalım.
Geçen maçta ben hiç almamıştım.
Kanka suyunu bitirme. Sirkeyi içtiğinde <laughs> nar ekşiyle.
Onu yalnız göreceğiz. O başlamayı her zaman yapmazsın.
Hep böyle başlıyoruz ha. İlk önce sen birisi buraya ne geçiyorsun? Abi. Emre çok kolay gol yiyorsun lan. Bak. Bak topu adam sana attığında abi zıplayacaksın.
Yok canım. Yok ben ne yapıyordum? Tamam. Uy.
Abi adam doksan hasta.
Snyder'e selamlar buradan.
<laughs>
Vecdi'yi çok severdim. Ha gelirim falan.
Bak şimdi görelim abi.
<clears throat> Ayaz tutabilirsin.
Acıların çocuğuyum.
Anneme torunuyum. Annemin torunu nasıl olacağım lan ben?
<laughs>
Teyzemin
Neydi o? Bana amca amca dediler.
amca.
<laughs> Kanka sanki altı beş. Haydi oğlum. Haydi Fener, haydi Fener, haydi al. Seni döveyim derken kendi kendine gol yedin lan.
Hadi lan hadi hadi.
Lan lan lan. Abi.
Lan! Ah! Gol be! İşte bu be! İşte bu be!
Atamadım. Atamadım.
Ya şu reklamlar çok sinir bozucu. Yes be!
Kanka başlıyorum.
Dur! Başlatma. Şimdi başlat. Aman tanrım. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika.
Hadi oğlum hadi çabuk ol ama.
Tamam.
Hadi oğlum çabuk ol. Abi ne oluyor? Abi ne oluyor?
Kastı.
Abi kastı. Abi yok artık ya. yirmi tane oyun yüklersem olacağı bu. Abi kastı. Yok artık. Abi hayır ben içmeyeceğim bu sirkeyi. Abi saymayız ama ya. Abi hayır. Abi aa tamam çalışmaya başladı. Ah geliyorum şimdi.
Kökü koru kötü sonu. Ayaz'ın Azim.
Hayır abi arkadaşlar kastı ya. Abi yoksa ben bunu yenerdim.
Abi. Bilemiyorum.
Evet abi dört üç hadi. Hadi Ayaz. Hadi Ayaz. Hadi oğlum. Hadi oğlum sakin ol. Sakin ol ya. Sakin ol.
Snyder.
Sağdan soldan sağdan soldan. Sağdan soldan. Hayır. Aa, hayır.
Gol be!
Beş beş.
Gol! Ya!
İşte.
Hepsi başlama vuruşu.
Hayır.
Hayır! <laughs> Hayır.
Kasıyor abi, kasıyor. Benle, benle kasıyor.
Hadi.
Hayır.
Gol be. Dört. Üç saniye kaldı. Hayır. Hayır.
Hayır.
Hayır. Anne. Gol be. Gol. Gole gidiyorum.
Hayır.
Ya. İstemiyorum ya.
Kapat reklamı, kapat reklamı, kapat.
Hayır.
Telife girer.
Hayır.
Yendim, pişirdim, doma yaptım, şişirdim. Abi yalnız kas, kastı kanka ilk başta. Oynayamadım. Abi tuşlara basıyorum olmuyor.
Of ya.
Hadi şimdi cezaya geldik.
Bir maç daha rövanş.
Ama yok ya.
Ya üf, tamam ya.
Şimdi arkadaşlar e, Emre şu sirkeyi içerken yani video çekeceğim. Emre adam akıllı. Hadi ben de sana kıyak yapıyorum, hepsini içme. Ben de yarısını içeceğim. Söz ama bak. Zaten bunun yarısı.
Zaten bunun yarısı olsa kaç yazar abi?
<laughs> Hadi.
İçiyorum.
Hadi adam akıllı. Suyu dur dur bekle bekle suyunu getireyim.
Suyu da getirdim bir dakika.
Aynen.
İçmedim arkadaşlar da.
Arkadaşlar suyun da şöyle bak, mavi bardak güzel bardaktır ha.
Evet, çok komiksin sen.
<laughs> Hadi. Hadi kardeşim. Hiçbir şey gelmedi. Hiçbir şey gelmedi Emre. Emre yalan söylüyorsun. <laughs> Ne oldu? Oğlum, ay, içmedin ki.
Ekmek Kur'an çarpsın içtim.
Yemin et.
Ay.
İçtin mi?
Yemin ederim.
Bana da bırak su biraz. Ben de içeceğim. <laughs> Abi arkadaşlar ben de içeceğim lan bunu. O, o kadar mı kötü?
Berbat, acı.
Oğlum doğruyu söyle lan.
İlk başta boğazın yanıyor.
İçtin deme.
Ekmek Kur'an çarpsın içti. Sen de dene, ilk başta boğazın yanacak.
Oğlum bana da bırak, koy şuraya. Arkadaşlar ananı s**.
Ah.
Simple present.
Ya.
<laughs> Bismillahirrahmanirrahim.
Ayaz bitecek o.
Allah bitecek. Sen içmedin bence ama.
İçtim, yemin ederim içtim. İç bakayım boğazına yanma oluyor mu?
Ay!
Ya Ayaz yapma ya.
Hadi içiyorum.
<laughs> Ve Ayaz'ın ölüm. Ayaz bana da bırak.
Ay! Ölüyorum. <laughs> Ah! Çok kötü. Aa, iyi günler.
İyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayınız.